TLP250 ile nasıl ve neden MOSFET süreriz? TLP250, 8 pinli ev elektroniği, anahtarlamalı adaptörler, inverterlı klimalar ya da endüstri alanında sıklıkla kullanılan, içerisinde optik eleman olarak LED ve kendi devresini barındıran bir MOSFET gate sürücü elektronik devre komponenti. Pinlerden 1 ve 4. pin boş, 2. pini anot, 3. pini katot, 5. pini GND, 6 ve 7. pinleri ortak çıkış ve 8. pini ise besleme pini olmak üzere toplamda 8 pinli bir entegre yapısına sahip. Bu MOSFET sürücü ile kullanacağımız MOSFET'imiz ise üzerinden 100 volt ve uygun soğutucu ile 14 ampere kadar akım geçirilebilen IRF530 N kanal MOSFET. Yük olarak 12 volt ve 21 wattlık bir oto ampulü testimiz için yeterli olacaktır. Hesaplama ile 1.75 amper çekmesini beklediğimiz bu ampul, pratikte yaklaşık 1.74-1.73 amper çekmekte ve MOSFET için sıkıntı çıkarmadan kullanabileceğimiz bir yük. Test devremize geçmeden önce neden bir MOSFET sürücü kullanmalıyız ya da kullanmasak ne olur sorularına cevap arayalım. Herhangi bir MOSFET sürücü kullanmadan önce 5 voltluk kart gerilimine sahip olan Arduino Uno kartımıza Classic Blink programı yükleyerek Logic MOSFET sınıfından olmayan IRF530 MOSFET'imize direkt olarak bağlayalım. Direkt olarak gate üzerinden bağladığımız MOSFET'imiz çalışmasını çalışıyor. Ancak giriş gerilimi ile ampul uçları arası gerilim arasında yaklaşık yarım voltluk bir düşüş var. Gate pininden uygulanan 5 volt, MOSFET vanasının tam açılamamasına ve 0,5 voltluk fark MOSFET üzerinde ısı olarak dönüşüyor. Aynı şartlarda ikinci olarak deneyeceğimiz kart ise 3.3 voltluk kart çıkışı olan ESP82 NodeMCU kartı. NodeMCU kartını direkt olarak bağladığımızda bu sefer MOSFET'imiz gate pinine uygulanan 3.3 volt ile açılamadığından daha fazla direnç gösteriyor ve üzerindeki voltaj düşümü yaklaşık 1 volta kadar çıkıyor. Bu pek de istediğimiz bir şey değil ve ayrıca bu 1 voltluk kayıp MOSFET üzerinde soğutucu plakanın el değmeyecek kadar ısınmasına neden oluyor. Direkt bağlama yerine bu sefer mikrokontrolcü kartımız ile MOSFET'imiz arasına bir gate sürücü olan TLP250 optik sürücüsünü koyarak bağlamayı deneyelim.
Bilgi sayfasından öğrendiğimiz kadarıyla bu sürücü normal şartlar altında yaklaşık 1.6 volt ve 10 mA'lik bir LED akımına sahip. 0.8 volt altında LED kapanıyor. Ortam sıcaklığına bağlı olarak 15 ile 30, en fazla 35 volt besleme voltajı var. LED akımı en fazla 20 mA olabilir. Geçici olarak anlık 1 ampere dayanabilir ve 5 volt üzeri ters gerilimde bozulma ihtimali oldukça yüksek. Voltaj çıkış değeri ortam sıcaklığı ile değişmekle birlikte en fazla 35 volt. Lehimleme esnasında 10 saniye ve 260 dereceyi pek aşmamak gerekiyor. 25 kHz'lik bir işlem kapasitesi de mevcut. Bu bilgilere dikkat ederek şemamızı çizelim. Kart voltajımız 3.3 volt olduğu için 2 nolu LED pinine seri olarak yaklaşık 170 ohmluk bir direnç ilave edelim. 3 nolu pini ise kart GND'sine bağlayarak sürücümüzün giriş devresini tamamlayalım. Elektriksel parazitleri filtrelemek amacı ile 8. pin ile 5. pin arasında tercihen seramik 100 nanofarad ve ayrıca elektrolitik 100 mikrofaradlık bir kondansatör koymak gerekiyor. 6. ve 7. pinleri ortak yaparak MOSFET'imizin gate pinine bağlıyoruz. MOSFET gate pininin boşta kalmaması için de 10K'lık bir direnci pull down olarak kullanabiliriz. Bu bağlantı ile 2 nolu pinden pozitif voltaj geldiğinde 6 ve 7. ortak pinlerden birinci transistör iletimde, ikinci transistör kesimde olduğu için birinci transistör yönünden MOSFET'e doğru pozitif akış olur. 2 nolu pinden 0 voltaj geldiğinde ise birinci transistör kesimde, ikinci transistör iletimde. Şemamıza uygun olarak deney tahtamız üzerine devre elemanlarını dizelim ve testimize yine 3.3 volt kart voltajı olan ESP82 NodeMCU kart ile devam edelim. MOSFET sürücü kullandığımızda aradaki voltaj düşümü MOSFET'in minimum RDS değerine uygun olarak 0.1 volt ve MOSFET'te de herhangi bir ısınma yok.
1, 2, 3, 4.